Hırslandırmayla alakalı bir şey değil bu.
Hı hı.
Yani niye saygısızlık yapıyorsun? Niye hakaret ediyorsun?
Ama bir yandan da bedavadan motivasyon be abi.
Ya o ayrı bir şey.
Aynen. Yani senin dediğin de önemli bir nokta. Diğer
Ben gerçekten
Bak.
taraftan bedavadan motivasyon.
ben içeriden olduğunu düşündüm. Neyse.
otuz saniye bir olay anlatıp Emre'ye vereceğim pası. P U B G Mobile anlattığımız gün Emre dedi ki buralardayım, sizin ofisin oralardayım falan filan dedi. Burada Masa kırk ikinin oralarda mıydı sizin ofis? Gel dedim ondan sonra, şu an dedim provadayız. Geldi. Orada arkadaşlarımız pimpon oynuyordu, masa tenisi. Ondan sonra ya dedi sen de Erman abi kadar oynuyor musun Emre abi falan dediler. Erman abi kadar mı falan dedi Emre ondan sonra. Evet evet dediler ondan sonra. Lan dedi Erman pimpon mu oynuyor? Ben dedi bunu sabah öğle akşam yeniyorum. Bak ne kadar gereksiz açıklama. Benim çalıştığım yerde orada çocukların önünde bu açıklamayı yapmasa muhtemelen beni yirmi bir dört, yirmi bir altı tık tık alacak maçı.
John Ertl.
Bu açıklamayı yaptı.
Ben şimdi zannedersin ki yendi beni.
Başladık ilk sete. Başladık ilk sete. İlk seti de kazandı.
Tak kaç kaç?
yirmi bir on falan.
Evet.
Bir şey değil.
Açıklamalar daha da sertleşti. <laughs> Falan yapıyor.
Ben bitirmiştim orada. Yani yenim, yani yenilen pehlivan güreşe doymadı orada.
Açıklamalar yapıyor. Ho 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 falan diyor. Onla, ya şey falan diyor yani. Diyor ki yani bu ulan bunlar diyor ne yapıyorsunuz falan. Öbür set bir başladı.
on dokuz on beşten yirmi on dokuz verdi.
Adeta adeta Eurosport'ta yıllarca anlattığımız o Çinli, Güney Koreli pimponcular.
Yani Timo, Timo Boll.
Bir sağa yatırıyorum bir sola, bir sağa bir sola. Acayip yerlerden çıkarıyorum. Beni boşu boşuna motive etti. Bir bir bitti setler.
Abi, evet.
Aldım yirmi bir on altı on yedi falan aldım ben.
yirmi bir on dokuz aldı.
on dokuz on dokuz istiyorsam yirmi iki yirmi alırım aga.
Böyle sona erdi ama galiba.
Böyle sona erdi.
Doğru. bir bir bitti.
Ee,
Normalde normalde iki sıfır almam gereken bir maç bir bir bitti.
Hırvatistan'ın cevabı biraz daha sert olmuş. Hı.
aynen yani gerek yok. Bu tarz şeyler şey yapmaz, çalışmaz.